Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. 3 Ocak 2024 yeni yılımız kutlu olsun tabii ki de. Zaten daha önce de söylemiştik. Öncelikle sağlık, mutluluğu ve huzurlu olması dileğiyle 3 Ocak bültenimize geçelim. Tabii ki de bülten kısıtlı, devre arası vesaire o tür şeylerden dolayı maçlarımız çok az. Bir de Noel'den dolayı tabii ki de. La Liga'dan ve bir maç Panathinaikos, zaten büyük ihtimalle niçin aldığımızı biliyorsunuz. Ve basket maçlarından geçeceğiz arkadaşlar. NBA'leri grupta veriyorum. Bu arada VIP gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar, gerçekten çok güzel ilerliyoruz. İnşallah da böyle devam edeceğiz. Bu yılda aynı şekilde tam gaz ve daha çok üstünde durarak kazanç elde etmemiz için. Tabii bu kesinlikle kazanç elde edeceğiz diye bir şey yok. Ay bazında artıda olalım yeterli bizim için. Onu söyleyeyim. Gruplar için iletişimde yorumlara bırakacağım. Telegram kullanıcı adı ya da telefon numarası. Açıklamada da var. Açıklamada ücretsiz Telegram grubumuz da var. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım da açıklama kısmında. Ve 3 Ocak o zaman maçlarımıza geçelim. Hatırlatmamızı da yapalım. Videoya bir like atmayı ve abone değilseniz abone olursanız, bildirimleri de açarsanız ne paylaşırsak size gelir arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Real Madrid Mallorca maçıyla başlayalım arkadaşlar. 21.15'te oynanacak bir karşılaşma. Burada Mallorca'nın ben sevmiyorum, yani takımı beğenmiyorum açıkçası. Böyle sağlam olduğuna bakmayın. Bence Real Madrid burada rahat bir şekilde geçecek zaten. Onu söyleyeyim. Oranı yok zaten. Ama nasıl geçecek? Onu söyleyeyim. Ya şöyle oran yükseltmek amaçlı bir şeyler baktım ama hani ilk yarı mı alsak, ilk yarı riskli olabilir falan filan dersek, hani bir şeyler dönebilir neyse. Maç sonu 1 ve 1.5 üst mü desek, onun oranı da 1.35, dileyenler o şekilde alabilir. Ben 1-0 biteceğini düşünmüyorum ama çok fazla da yükseğe gideceğini düşünmüyorum. Hani 3 olabilir. En fazla 4 diyelim hadi. Ben 1 ve 4.5 aldım. 4.5 alt. 1.46 oranı var arkadaşlar. Dileyenler 1 ve 1.5 üst de deneyebilir. Yani 2, yani 3 falan olabilir. En fazla 4. 4-5 golü üstüne çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Daha doğrusu deplasmandan gol beklemediğim için. Yani belki bir tane atar, 3-1 diyelim yani. Öyle bir şey söyleyeyim.
Ama 1 ve 1.5 üstte denenebilir. Oran yetiyorsa alabilirsiniz. Çok düşük 1.35'lerde falan. <clears throat> Bir diğer karşılaşma Panathinaikos Gianni karşılaşmasında. Burada niye aldım? Normalde ben bu lige fazla girmiyorum. Evet, Fatih Terim teknik direktör olduğu için Panathinaikos'ta ve ilk maçı. Bu maçta arkadaşlar benim düşüncem hani kendini göstermek amaçlı tabii ki Fatih Terim hızlı başlayacağını düşünüyorum Panathinaikos'un. Burada ilk yarıdan Panathinaikos'un kazanacağını düşünüyorum. 1.43 oranı var arkadaşlar ev sahibinin. Handikaplı da kazanabilir. Onu da söyleyeyim. Aynı oranlardadır zaten büyük ihtimalle. Bir diğer karşılaşma Girona Atletico Madrid karşılaşması. Zaten Atletico Madrid ve Girona'yı da iki takımı da ele alıyoruz. <clears throat> Geçen seneden beri. Yani şöyle goller açısından alıyoruz. Atletico Madrid geçen seneden beri tabii ki de bu sezon şey yapıyor. Yani artık biraz gollü maçlar oynuyor. Normalde 1-0 2-0 bekliyorduk değil mi maçlarını? Ama şu an daha fazla. Hani takımına göre tabii ki onu söyleyeyim. Şimdi bu maçta benim herkes gibi düşüncem aynı. Karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. Başka denenecek ne var? Üst ve karşılıklı gol var. 1-1'de kalmayıp 2'yi de atacaklardır diye düşüncem var. Karşılıklı gol varın oranı 1.46. Üst ve karşılıklı gol var combo şeklinde alırsanız 1.73 orana kadar çıkıyor. Bir diğer karşılaşma Valencia Anadolu Efes. Bu da Euroleague'den bir karşılaşma basket. Burada arkadaşlar Anadolu Efes'te ya işte yani şimdi konuşacak çok şey var ama Euroleague'desin. Gidip oyuncu olarak gidip Darüşşafaka'dan oyuncu alıyorsun. Bilmem ne şuradan buradan oyuncu alıyorsun. Ya sen Euroleague takımısın. Adamlar Euroleague şampiyonu olmuş. Bu Erdem Can da zaten büyük ihtimalle takımı başka biri geçecektir diye düşünüyorum Efes açısından. Çok saçma. Şimdi şöyle bir durum. Takıma birkaç oyuncu tabii ki de geri döndü. Sakatlıkları vesaire falan vardı. Efes'te burada bu karşılaşmada 77 sayının atacağını düşünüyorum. Deplasman 77 sayı atar. 1.54 oranı var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok güzel bir tercihtir bence. Bir diğer karşılaşma <clears throat> Baskonya Panathinaikos karşılaşması. Burada çoğu kişinin Ergin Ataman'ın oyuncularına güvenecektir diye düşünüyorum. Ben şöyle bir bahis alacağım. <clears throat> Ben ev sahibinden yanayım bu maçta. Onu söyleyeyim arkadaşlar. İlk tercihim 160.5 üst arkadaşlar. Üste gidecektir. 1.51 oranı var. İki takım da sayı bakımından Sayı bakımından güzel bir maç olacaktır yani onu söyleyeyim tam olarak. Ve ev sahibi ilk yarıdan artı 3 fark yemez arkadaşlar. Yani artı 2.5'tan ilk yarı ev sahibi kazanır. 1.51 oranı var. Dileyenler bu şekilde değerlendirebilir. İlk yarıdan 3 fark yemeyeceğini düşünüyorum. Bol şanslar. Bir diğer karşılaşma Bologna Bayern Münih karşılaşması. Burada Bayern Münih'in bu maçta kaybedeceğini düşünüyorum zaten. Oran da çok az zaten Bologna'nın. 1.31'den Bologna kazanabilir. Maç sonu 1. Bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Bu az oran ama. Biraz daha yükseltmek için eksi 2.5 handikaplardan ev sahibi kazanacaktır. 3 fark atacağını düşünüyorum en kötü. 1.44 oranı var arkadaşlar. Bu maçımız da bu şekilde. Çok fazla maç yok. Kendinizi üzmeden bahis alın. Çok az mislilerle 50, 100 bilmem ne, yani çok fazla oynamayın öyle söyleyeyim arkadaşlar. Az misliyle oynayın. Bu arada WhatsApp grup şey WhatsApp diyorum. Telegram gruplarımız için, VIP gruplarımız için açıklama kısmında ve yorumlarda zaten bir bilgi vereceğim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan vesaire. Videoya da bir like atmayı ve abone değilseniz abone olursanız gerçekten sevindirilmiş olursunuz. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden herkese bol şanslar. Görüşmek üzere bir diğer programda.